Cümleten selam aleyküm. Hacerin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür, elhamdülillah. Kıymetli takipçilerim. Bugün e, dün hatta e, dün mü diyeyim, bugün mü diyeyim? Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben sabah belli temizliğiyle uğraşıyorum. Evimin temizliğiyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi koltukları iyileştirdim. Ee, buradan ablamı, e, Azime ablama, Osman abiye, e, soyadı neydi Şahin? Neydi? Duyar ailesine çok çok teşekkür ederim. Allah şöyle yolunuzu, e, bahtınızı açık etsin. İnşallah çoluğunuza, çocuğunuza. Şahin şu kuşu beş dakika dışarı koy oğlum. Ya da Eylül kızım. Hadi annem. Ben konuştukça o da konuşuyor. Buradan Allah razı olsun. İnşallah yani gurbetçiymişsiniz. Gurbetçisiniz yani. Ee, inşallah yani şöyle yolunuzu açık etsin. Allah razı olsun. Bin kere razı olsun. Bana bu şeyi verdiğiniz için Allah razı olsun. Ne diyeyim şöyle. Dün zaten şey yaptık, karşı karşıya geldik. Köyüne gittim geldim. Çok şükür gittim geldim. Ee, şöyle hediyesi oldu bana. Allah razı olsun. Şöyle göstereyim. Kendi örtülerimi serdim. Temizliğimi yaptım. Şöyle zaten beni izliyormuş hanımı. Ee, Azime abla beni izliyor. Buradan saygılarımla, sevgilerimle. Allah razı olsun bin kere. Yine diyorum, yine diyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sabah belli sabahla erken kalktık. Dün e, çocuklar Kur'an kursundan gelmiş. Biz yoktuk evde. Biz gelene kadar gelmişler. Biz sobamızı yaktık. Bir e, bunun eşyaları salona koyduyduk. Sabahla da kalktık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yerleştirdim. Örtülerimi de örttüm. Şöyle göstereyim. Çoluğunuza çocuğunuza zeval vermesin. Allah bahtınızı yolunuzu açık etsin. Gurbetçisiniz, gurbetçiymişsiniz. Allah razı olsun. Yine diyorum, yine diyorum. Siz beni böyle mutlu ettiniz. Allah da sizi çok, yani ne diyeyim, şöyle diyecek kelime bulamıyorum yani. Ee, şöyle Şahin de Kur'an kursuna gidiyor dört senedir. Ondan sonra onların için, gelmiş geçmişleri için bir Yasin-i Şerif okuyacak. Evet Şahin, söz sende.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Biraz sesli konuş oğlum.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Annem kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Osman
Abimize ve ailesine
Osman abimize ve ailesine Yasin Şerif okuyacağım.
İnşallah kabul eder.
E, İnşallah kabul etsin. Bize
Sizler de Şahin'ime dua edin. Okuyor, okuyor, inşallah okuyacak, hoca olacak. Sizler de benim çocuğuma çok çok dua edin. Allah razı olsun. Hadi Şahin'im. Sesli oku biraz.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Kur'anil Hakim. İnneke lemine murselin ala sıratın müstakim. Tenzilen azizir rahim. Litunzira kavmen mâ unzira âbâuhum fehum gâfilun. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. İnnâ cealnâ fî a'nâqihim a'nâqan فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إن إن ما تنذر من من اتبع الذكر وخشي Rahmane bil gayb febeşşirhu bima bima feritin ve ecrin kerim. İn inna inna nuhyil mevta ve tektubu ma qaddamu ve atharahum ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mübin. Sadakallahu azim. Amin.
Evet.
Bize çok teşekkür ederim bize hediye gönderdiğiniz için. Osman abi ve ablam, ablama çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. İnşallah kabul olur. Biraz sessiz okudu ama yani e, Kur'an kursuna gidiyor. Yasin-i Şerif'i öğrendi. Her şeysini öğrendi. Bir tecik ezbere de takılıyor. İnşallah o da olacak. Sizler de benim çocuğuma dua edin. Rehabilitasyona gidiyor. Okula gidiyor. Hem Kur'an kursunda okuyor. Yani benim de çocuğuma dua edin. Çok çok teşekkür ederim. Yine diyorum, yine diyorum. Allah razı olsun. Yolunuz Aksaray'a düşerse çıkın gelin. Bir eviniz de Aksaray'da var. Aksaray Demirci kasabasına. Evet arkadaşlar, Şahin'i şöyle öğretmen geldi. Götürüyor. Gidiyor yani okula gidiyor. Şöyle göstereyim. Havada soğuk Mustafa.
Anne. Getiriyor.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi göstereyim bir de. Öyle lan. Bu da Talha'nın şeyi. Kuş, kedi, köpek. Hayvan sever Talha.
Açık.
Şşt, üstünü ıslendirme. Şöyle Mustafa da ateş yakıyor. Eski belki.
Sıcak.
Selam ver Mustafa.
Selamünaleyküm.
<coughs> Şşt. Ne? Sana bir ekmek getirsin Talha. Neyse içeride görüşürüz. Şöyle arkadaşlar bir salonumu da göstereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle masa, sandalye. Ben bir çamaşır makinesi istiyordum. Olsun istiyordum yani. Bir de bulaşık makinem oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Makinemi de çalıştırdım. Çocuklar kirlisini getirmiş. Bulaşık makinem burada duracak. Çünkü e, şöyle musluk yanına musluk olacak. Burada olacak yani. Mutfakta olmayacak. Yani ben böyle düşünüyorum. Bunlar da patatesim. Üstlerine bir şey örteceğim. İdareten böyle bir koydum. Yani dibine. Kayıt evim yok. Siz kilerdirsiniz. Kayıt evim yok. Yani kirada olduğumdan yani özel bir bir şeyim yok. O yüzden böyle koyuyorum. Şöyle. Allah binini bin katsın yani. Çok teşekkür ederim. Şöyle. Yas, halı yastıklarımı da buraya koydum. Böyle bir yerleştirdim. Sabah böyle soğukta çocuklarla uğraştık yani. Erken kalktım. Eşim de yardım etti. Şöyle göstereyim. Perdelerimi neydi makineye atacağım. Perdem de biraz şey yaptı. Kaç senedir güneş şeyi. Burayı yeni geldiğimde aldıydım. Diktim. Yeni yırtıldı. Böyle göstereyim. İdareten böyle şey yaptım. Gene mutfak mı olur, bura mı olur, eşimle şey yaptık. Bence bura şeyi uygun yani, bulaşık makinesi. Mutfakta da masa var. Kendine göre oranın da düzeni var yani. Koltukları şey yaparken böyle biraz iz oldu kapıya ama sileceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Salonda soğuk. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık çıkıyor ama şöyle göstereyim.
Saatte iki. İnşallah severek izlersiniz. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Allah razı olsun. Siz değerli ablalarımdan, siz değerli kardeşlerimden. Bugünlük videom da böyle oldu. Hani düzenledim diye şey yaptım, bir, bir video yapayım dedim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan Allah razı olsun. Yani dediğim gibi e, olur ha bir gün Aksaray'a gelirseniz bana uğramadan geçip gitmeyin. Burada da bir şeyiniz var. Kapınız yani. Allah razı olsun. Ey! Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abonelikler ücretsizdir. Abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.